Efendim selamlar güzel insanlar. Hep canlı yayın gittik son günlerde. Dedik hadi bugün canlı yayın yapmayalım. Bugün e, bir video çekelim. İçimizi dökelim. Takımın son durumunu konuşalım. E, Beşiktaş'ın son durumunu konuşalım. Öyle bir video atalım dedik. Tabii arkadaşlar bugün bana gelen en çok sorulardan biri nedir? Başka transfer var mı? Biraz Instagram hesabımı çok aktif kullanmaya başladım. Serdar Alttire Sarıdağ. Efendime söyleyeyim, e, hem hikaye bölümünde hem normal akışlarda çeşitli futbol, spor konularıyla ilgili paylaşımlar. Biraz haber kanalı gibi olacak orası. Takip etmenizi öneriyorum. Ee, güzel insanlar. Şimdi bugün ben hatırlarsanız bu süreci, bu transfer sürecini baştan beri e, hatırlarsanız videoları hep şunu söyledik. Öncelik yerli bir golcü, yabancı sayısından dolayı. Efendim yabancı sayısı arttı, Beşiktaş istedi on beş yabancı. Çünkü neden? Kadro dışındaki yabancıları var. Olur ya bir şey olur, ihtiyaç duyarsınız. E, dahil edebilirsiniz. Bundan dolayı. E, mantıklı mı? Mantıklı tabii ki baktığınızda Beşiktaş'a ne katkı sağlıyorsa onu düşünmek lazım. E, yerli bir oyuncu. Bu Kenan da olabilir, bu Cenk Tosun da olabilir. Bir ara Cenk Tosun gündemden düştü, tekrar geri geldi. Bir ara Hulk bayağı bir gündem oldu, düştü, gene geri geldi, yine düştü. Ne diyoruz? Transfer kaygan zemindir. Yani bazı arkadaşlara anlatmaya çalıştığımız ısrarla e, anlamamakta inat edenlere hep bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Bu böyle. Transfer böyle. Son gün bakıyorsunuz abi. Şimdi bu akşam A Spor'da ben, e, Emre Bol ve Savaş Çorlu Aykut İnce'nin transfer raporu programındayız. Saat onda başlıyor. on ikiye kadar kapanış. İşte T F F'de Mustafa Mandev olacak. O son dakika yetişen futbolcuları göreceksiniz. İmza atacak olan futbolcular. Bir sürü şeyler arkadaşlar. Ee, her şey son günlerde oluyor farkındaysanız. Bugün de Beşiktaş'ın transfer çalışmalarında son günde bir hareketlilik oldu. Şimdi yerli golcü dedik. Ee, eğer yerli olursa bir stoper daha alabilirler. Çünkü bir yabancı kontenjanı var. Yabancı stoper olma ihtimali var. Ee, işte Tin Jedvaj, e, Jedvaj efendime söyleyeyim, Leverkusen'de oynuyor. İyi bir stoper. Vida'nın kankalarından biri. Baktığınızda bir seksen beş işte sol ayak, sol stoper gibi iyi yani. Sonuçta kiralama ve satın alma maddesiyle birlikte, hani Almanya'da oluyor mu bilmiyorum ama en azından e, kiralama seçeneği e, kadro derinliği açısından önemli. Şimdi aslında Bakın Beşiktaş'ta iki tane olmayan transfer var. Belki başkaları da vardı da onu çok böyle gün yüzüne çıkarmadılar herhalde. Biri Hulk, biri Tin Jedvaj. Olmama nedenlerinin birinci sebebi menajerler. Oyuncunun kendi menajerleri değil. Aradaki başka menajerler. Şimdi bir de kendi menajerleri dışında kulüp ve oyuncunun menajeri arasında mekik dokuyan menajerler vardır. Aracılar. Şimdi Beşiktaş yönetimi bu aracıları araya sokmadan e, transferleri bitirmeye çalışıyor. E, aracılar varsa, yetki belgesi yoksa, almamışsa hemen onu ortadan kaldırıp komisyon, fazla komisyon ödemeden transferleri bitirmeye çalışıyorlar. Şimdi Hulk aslında bitmişti. iki milyon yedi yüz mi, üç milyon yakın ne bitmişti. Fakat bir anda fiyat yükseldi. Neden? Diyor ki adam, Beşiktaş Hulk'u alıyor, ben de onun menajerini bir konuşayım, araya gireyim falan filan. İşte gizli yapılması gereken transferler bu. Hemen zaten yani basından öğrenmiyor onu arkadaşlar. Telefon trafiğinden öğreniyor. Araya giriyor. Hem de e, yani sıkıntı yaşadığınız menajerler olmaz diyor. Ve yönetim burada Beşiktaş yönetimini yürekten kutluyorum. O menajerler taraftarın önüne yönetimi atmaya çalıştı. Algı operasyonları yaptı. Sosyal medyada troll yirmi bin otuz bin T L troller alınıyormuş. Bakın Türk futbolunda devletim dinliyorsa, ki dinliyor o telefonları falan, kayıt ediyor, her şeyi biliyor. Türk futbolunda önemli figürlerin troll hesaplar satın aldığını duydum. Her sektörden, Türk futbol pastasının içindeki her kesimden bazı insanları aldığını duydum. Hoca olabilir, futbolcu olabilir, idareci olabilir, menajer olabilir. Belki gazeteci de vardır, bilemiyoruz. İğrenç bir ortam artık. Bataklık. Leş kokuyor. Yani o kanalizasyon patlamış artık. Logar kokuyor her yer. E böyle bir ortamda kazasız belasız ilerleyebilmek mümkün mü? Sen de canım kardeşim o sosyal medyadaki trollün hesabının oyununa gelme. İyicene bir irdele. Efendim böyle yönetim mi olur, alacaksın, o onu alıyor, bu, bu. Yok arkadaş. Yok. Senin üzerine böylesine yani beş yüz bin euroluk bir fark bile olsa, hani neden bu sözleşme imzaladığında şunu söyleyebilirler. Bakın tehlikeye bakın. Bir dakika ya. Hulk transferi bir milyon euro ucuza bitecek. Niye bir milyon euro fazla oldu diye Ahmet Nur Çebi'nin önüne çıktığında ne olur?
Anlatabildim mi? Orayı ele geçirmeye çalışıyorlar. Talisca transferi o yüzden gündeme getirildi. Ee, şimdi Tin Jedvaj'da da aynı durum oldu. Bu transfer iki hafta önce bitiyordu. Yine aracılar, yine sıkıntılar. Yine orada fiyat arttı. Hadi böyle alalım dedi. O bir dakika, iki hafta önce bitiriyordunuz. Niye bu fazla parayı verdiniz dedirtecekler. Belki o aracılar bu işin içerisinde. Belki onları biri yönlendirdi. Şu yönetimin üzerine bir şey yapalım da yıpratalım da e, işte efendim e, kullanalım bunu. Belki bilemiyorsun. Bu kadar büyük paranın döndüğü bir pastanın içerisinde kusura bakmayın logar kokusu çıkar. Ben neleri gördüm ya şu meslek hayatımda. Ama bu stoper bugün Beşiktaş'a gelmek istedi ama artık son gün. Yani yetiştire, yetiştiremezsin. Yani dolaylı yollardan hani bugün getirttirelim falan diye. Şimdi bir dakika getireceğim, uçak, hava karardı, saat oldu. Bu sefer ne olacak? Ee, Beşiktaş yönetimi adamı yetiştiremedi olacak. O yüzden o riske girmezler arkadaşlar. Ama sezon sonu için oturur konuşurlar. Böyle dört beş tane daha stoper var. Ee, şu an için Beşiktaş'a acil devre arasında acil stoper değil, acil üçüncü bölge oyuncusu lazımdı. Rosier'i yedekleyebilecek, yani Rosier'i dinlendirebilecek bir oyuncu lazımdı. O da e, Bilal işte geldi Eskişehir'den. Rosier'in de evet hırsı çok fazla. E, dün maçta herkes soyunma odasına gitti. Bir tek o sahanın içerisinde kalmıştı. Malzemeci Erdal geldi kaldırdı. Çünkü oyunu yaşıyor. Çok hırslı. Bu iyi bir şey. Bence e, iyi bir transfer Rosier. E, Beşiktaş'ta son günde böyle bir hareketlilik oldu ama bakın arkadaşlar öyle Hulk, işte bulaşıkçı teyzenin maaşı, hadi bakalım Cenk geldi ödenecek mi falan. Bu popülizmi bırakın. Hakikaten Beşiktaş'ı ele geçirmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar Beşiktaş'ı bataklığa çekmeye çalışıyor bazıları. Beşiktaş'ı ele geçirdi. Zaten Beşiktaş bu, niye bu kadar borcun içerisinde? İşte o ele geçirenler yüzünden. Şimdi her yönetim değişiyor. Umutla geliyor ve öyle veya böyle o yönetimin e, içine sızıyorlar ve seni e, şaibeli kontratları imzalattırıyor. Bir tanesini imzalattırdı, artık yapacak bir şey kalmıyor arkadaşlar. Bir sonraki yönetimin yolu açılıyor. Bu işler böyle oluyor. Artık bu işlere dur denilmesi lazım. Beşiktaş'ta işte en büyük sıkıntı kongre üyelerinin bunlara uyandırılması gerekiyor. Arkadaşlar binlerce oyu var. İnsanlar sabahın köründe geliyor. Orada oy kullanıyor. Umutla geliyorlar. Gidiyorlar. İki ay sonra iki tane menajer geliyor. Yönetimi bataklığa çekiyor. O iki menajer mi bu kulübü yönetecek? O üç dört menajer mi bu kulübü yönetecek? Yoksa siz mi yöneteceksiniz? Demek istediğim nokta bu. Sen halen oradan bana ne oldu Hulk gelmedi. Dün Trabzon maçında Hulk mu oynayacaktı gelseydi? Halen orada. Uyan artık. Uyan. Artık uyan. Bu kulübü nasıl ele geçirdiklerini artık uyan.
Böyle bir şey yok ya. Al işte. Yazık günah değil mi? Allah şükürler olsun üçüncü bölgeyi dinlendirebilecek bir adam alındı en azından ya. Onu da bak hani sessizden yürütmeseler onu da engelleyeceklerdi. Bak net söylüyorum. Allah'tan Cenk çok iyi bir Beşiktaşlı da kimseye öyle şey yapmadı. Yoksa onu da engelleyebilirlerdi eğer imkanları olsa. Gerçekten bunlar oluyor arkadaşlar. Siz inanmıyorsunuz. Kapalı kapılar arkasında planlar yapılıyor. Bazı insanların bazı insanlarla Türk futbolunda acayip bağlantıları var. Siz bilmiyorsunuz. Bunları yapıyorlar. Gerekirse saha dışına çıkacaklar. Tamam, transferde şu an hakikaten kazasız belasız atlattı. Taraftarı galyana getiriyor. Bu yönetim onu. Ben yönetimin askeri değilim. Ben Beşiktaş için söylüyorum bunu. Yarın Ahmet Nur Çebi gider, başka gelir. Ama gene aynısı olacak. Hep de oldu. Süleyman Seba işte bunlarla mücadele ediyordu kendi zamanında. Bak bakalım onun zamanında bir tane adam alabiliyor muydun? Bak bakalım Süleyman Seba şu an başkan olacak. Dorukhan böyle oynayacak. Öyle mi? Kusura bakmayın. Gözünün yaşına bakmaz. Kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Babasını tanımaz Beşiktaş için ya. Öyle başkan işte. O yüzden arkadaşlar artık bazı şeylerin çok net konuşulması lazım. Bu transfer konularında e, Beşiktaş zarar görmemesi lazım. Beşiktaş'ı zarar görme. Bakın bu işlerin önünde engel olacak tek güç sizsiniz. Net söyleyeyim. Tek güç sizsiniz. Sizden o kadar korkuyor ki o menajerler. Anlatamam size. O yapılar, o lobiler sizden o kadar korkuyor ki taraftar. Aynı şekilde Fenerbahçe taraftarından da korkuyorlar. Aynı şekilde Galatasaray taraftarından da korkuyorlar. Kitlelerden korkuyorlar. Bu düzen bozulmasın. Bu pasta bozulmasın. Böyle gidelim abi. Sen oradan kazan, ben buradan kazanayım. Sen oradan al, oradan komisyonu bana gönder. Yok ya. Bak kulüpler niye U E F A'ya, FIFA'ya meydan okuyor? Çünkü diyor ki siz pandemi döneminde futbolcunun yanında durdunuz. Kulübün yanında durmadınız. Benim gelirlerim yüzde otuz azaldı dünyada. Topçunun azalmadı. Yapmadılar bunu. Neden? Bosman yasasından sonra FIFA'yı ve U E F A'yı ele, ele geçirdiler. Ele. Bu Bosman yasası büyük bir tuzaktı. Kulüplerin bonservis hakları gitti. Futbolcu köle değildir de. Evet köle değildir. Ama madem futbolcu köle değildir, o köle olmayan futbolcu nasıl utanmadan imza parası istiyor? He? Alıyor imza parasını, paylaşıyor sonra birileriyle. Sistem böyle. Bu sistem de yıkılacak elbet bir gün. Çünkü her şeyin, her güzel bir şeyin sonu vardır. Güzel insanlar. Efendim, gelelim Trabzon maçına. Maçın adamı kim? Uğurcan. Eğer karşı takımın, rakibin Trabzonspor kalesi maçın adamıysa Beşiktaş pozisyon olarak gerekeni yaptı. Aboubakar'ın son dakikası, o e, Trabzon attığı birinci goldeki o tilt var ya, tilt oynarlar ya, sanki bilardo, böyle bir kısmet olamaz arkadaşlar. Ya Aboubakar'ın attığı golü bile çıkartıyordu az kalsın da Allah'tan fizik kuralları var. Böyle bir kısmetsizlik olamaz ama Dorukhan kırmızı kart görmeseydi Beşiktaş bir puanı belki galibiyeti de alabilirdi. Belki. Yani bir şansım var. Ama öyle bir kırmızı kart yok ya. Halı saha maçında görmezsin. İşte konsantrasyon eksikliği. Ee, oyun şampiyonluk oyunu. Puan evet gitti. Ama bazen de kötü oynadığı zaman kazandığı üç puanlar var. Bunlar olur. Bunların süreklilik kazanması tehlikeli. Ama şu an bir Cenk Tosun transfer oldu. Baya kadar oynanan maçlarda minimum kayıp, yani sıfır kayıp Beşiktaş'ı bu yarışın içinde tutar. Tutmaya devam edecektir. Bu Şubat sürecini atlattıktan sonra artık bence Beşiktaş çok daha rahat olacak. Artık burada oyun olarak geride olmayan bir Beşiktaş varsa bence oyunu planlayanların tezgahını bozacak bir yönetim olmalı. Çünkü bu iş maalesef saha içinde gitmiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Saha içinde gitmediğini görüyoruz. Keşke Bundesliga gibi bir ligimiz, keşke Premier Lig gibi bir ligimiz olsaydı arkadaşlar. Ee, Rıdvan iki üç hafta yok. Ee, N'Sakala formunda çok da güzel orta yaptı. Ghezzal'ı biraz kesebilir hoca yavaş yavaş. Ee, biraz bazı oyuncuları dinlendirebilir ama rotasyonda Türkiye Kupası da var. Rotasyonda değerlendirmeleri önemli. Ee, Güven gitti. Çok önemli. Lens gitti. Bir miktarından kurtulmak bile önemli. Boyd o da önemli. iki milyon euroya yakın bir tasarrufu var Beşiktaş'ın bu transfer döneminde. Bir dahaki yaz transfer döneminde tamamen kurtulup tamamen kurtulup bir de içeriden iki oyuncuyla yolları ayırabilirlerse hem kontratı yüksek hem para getirebilecek. Oh geldi yat. Muazzam. Bu akşam A Spor'da transfer raporunda Aykut İnce'ye rica ettim. Bana bir kilo çekirdek getiriyor. Çünkü Emre Bol, Savaş Çorlu muhtemelen İrfan Can transferini konuşacaklar. Ben de böyle çıt çıt yiyip onları seyrederim. Herhalde. Efendim bekliyorum. Abone olmayı unutmuyoruz.